Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu?
Bugün Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim 2024 ve Cumhuriyetimizin 101. yılı ve bugüne işte Fikret Kızılok'un bu harika şarkısıyla başlıyorum. Çünkü bugün içimden gelen tek cümle benim bu. Bu kalp seni unutur mu? Neden unutmaz biliyor musunuz? Bakın size söyleyeyim. Ben 77 yaşında bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Beni bu devlet okuttu. İlkokulda bedava okuttu. Ortaokul, lisede bedava okuttu. Üniversitede bedava okuttu. Ondan sonra sınava girdim. Kazandığım sınavla Fransa'da doktoraya gittim. Beni Türkiye Cumhuriyeti Devleti okuttu. Oradan döndüm. Doçentlik payesine kadar ulaştım üniversitede. Beni devlet maaşımı verdi. Evet, ben bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, göğsünü göre göre yaşayan bir vatandaşsam işte o unutamadığım, kalbimin unutamadığı o insan sayesinde, Mustafa Kemal Atatürk sayesinde. Nasıl mı geldim buralara? Yakamda bir parti rozeti yoktu, cebimde bir parti kartı yoktu. Hiç kimse beni elimden tutup devlete gidip bana torpil yaptırmadı. Her şey bedava, girdiğim sınavda da liyakatımla elde edilmiş bir şeydi. Bana Cumhuriyet nedir diye sorduklarında işte Cumhuriyet benim diyorum. Kimdir başka diyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Kasımpaşa'da bir çocuğu alıp Cumhurbaşkanlığına kadar getiren rejimin adıdır Cumhuriyet. Süleyman Demirel'dir. Türkiye'nin 9. Cumhurbaşkanı. Onu İslamköy'de bir köylü çocuğu olarak Cumhurbaşkanlığı makamına kadar getiren, bütün aşamalarda onu bedava okutan bu Cumhuriyettir. Kimdir bu Cumhuriyet? Aziz Sancar'ı Nobel kazanmaya kadar götüren Cumhuriyettir işte. Ve dediğim gibi bu Cumhuriyet hepimizindir. O yüzden bugün bu şarkıyla hepinizin bayramını kutluyorum. Bu kalp seni unutur mu? Unutmaz elbette.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.